Sevgili seyirciler, şimdi bir kadının her türlü riski göze alıp anne olma hikayesini ekranlarınıza getireceğiz. Akciğer nakli olmak için sıra bekleyen Gayem Çetinkaya ölüm riski olduğu halde bebek özlemine yenik düştü ve hamile kaldı. Hamilelik süresince rahat nefes alamasa da kızı Masal'ı kucağına aldığı an dünyalar onun oldu. İşte yürekleri ısıtan o hikaye.
Tamam, şimdi gideriz. Milyonda bir görülen histiyositosis X hastalığına yakalandı, 6 kez akciğerleri çöktü. Doktorlar hamile kalırsan ölürsün dedi ama o organ nakli yerine ölüm tehlikesini göze alıp anne oldu.
Göğüs hastalıkları doktorları buna çok karşı çıktı ve hani gebe kalmamın akciğerimin tekrar çökertebileceğini ve çift taraflı çökme olduğunda hayatımın riske gireceğini söylediler.
Gayem Çetinkaya hastalığından dolayı ileri derecede nefes darlığı yaşadığı için hastanede müşahedede tutuluyordu. Arkadaşı Adnansa onu bir an olsun yalnız bırakmadı ve büyük aşk başladı.
Devamlı ziyaretime gelip gidiyordu. Daha sonra hastaneden çıktığımda zaten niyetinin ciddi olduğunu söyledi ve evlenmeye karar verdik.
Evlendikten bir ay sonra akciğerlerinin değiştirilmesine karar verilen Gayem Çetinkaya nakil sırasında olmasına rağmen kendini bir türlü hazır hissetmedi. Çünkü o annelik özlemiyle yanıp tutuşuyordu.
Evlenmeden önce bebek sahibi olmamın çok riskli olduğunu, hayati riskim olduğunu söylediğimde kendisi bunu çok olumlu karşıladı.
Eşimin sağlığı önemliydi benim için, canı önemliydi. Onun canı demek benim canım demek. Yani ilk başta karşı çıktık. Daha sonra
Nasıl ikna etti sizi?
kadının fendi erkeği yendi, öyle diyelim.
Bize gebe kalmak istediğini, risklerinin bildiğini ve ben buna rağmen gebelik istiyorum, bunu kimse takip etmek istemiyor peki. Bunun üzerine ben de takibi üstlendim.
Artık iki canlıydı. Hamileliği süresince zor nefes almasına rağmen kızını kucağına aldığı an dünyalar onun oldu ve gözyaşlarına boğuldu.
Epidural yapıldığı için uyanıktım ve ilk ağlamasını duyduğumda zaten ben ağlamaya başladım sevinçten. Hani inandığım şey gerçek olmuştu.
Korkarak aldım, inciteceğim diye.
Annenin akciğerlerindeki kapasite %30'lara kadar düşme gösterdiği için 32. haftada çıkarmak zorunda kaldık. Çünkü ıkınma eylemi sırasında akciğerlere ciddi zarar verilebilirdi. O nedenle sezeryanla çıkardık. 2 kilo 130 gram civarında çıkardık. Çocuk da birkaç hafta yoğun bakım ünitesinde kaldı.
Bütün zorluklara rağmen kızı Latife Masal'ı kucağına alan aile artık mutlu sonla biten masallarını doyasıya yaşıyor.
Sevgili seyirciler,